Aa, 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 aa.
Yeah.
<laughs> Unuttuk. Çantayı Birkan Bey hatırlattı.
Gel buradan in. Buradan. Buradan gel. Buradan. Ver elini bana.
Çok güzel bir otel. Tavsiye ediyorum, doğa içinde. Her şey var. Tavuklar, parklar falan. Özellikle yani çok beğendiğimi söyleyebilirim. Gerçekten müthiş bir otel. O kadar otel gezdik. Ama gerçekten bu oteli görmeye değer diye düşünüyorum.
Şimdi mi çıkaralım?
Biraz geç kaldık gibi fakat bakalım denizin sıcaklığı ılık mı, ne derece hiç bilmiyoruz şu anda.
Biliyor musun?
Bakacağız şu anda bakalım. Birkan oğlum, yüzeceksin mi? Bana bakar mısın? El salla. Birkan el sallar mısın? Birkan hiç keyfi yerinde. Hemen gidiyor tabii ki.
Bunu koyalım mı oraya kenara?
Yalnız çok güzel kumu var. Tertemiz. O kadar temiz ki çok berrak. Birkan. Oğlum. Anneciğim.
Hı. Vay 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 vay. Benden cesaretli be. <laughs>
Hiç soğuk demiyor. Biraz gerçi soğuk değil ama ben bir saat giremem yani.
Soğuk değil, soğuk değil. Soğuk değil.
Evet. Sıcak Allah'tan yani. Soğuk olsa zaten Birkan kesinlikle girmezdi. Şu an saat 5.30 olması lazım.
Yüz. Yüz. Ha. Ha. Yüz. Ha. Babacığım. Oo, gel. Bak böyle tutuyorum.
Ama gerçekten tavsiye edilecek bir yer. Çok doğayla iç içe. Çok hoşuma gitti gerçekten. Eşimin de hoşuna gitti. Evet, şu an akşam vakti yaklaştığı için tabii ki şezlonglar biraz azalma var insanlarda.
Koş babaya bakayım. Oradan babaya doğru koşacağım. Ha, oradan babaya doğru koş bakalım. Koşacağım babaya doğru. Koş bakalım.